You, you, you. California dreaming about you.
何よりですね。
ラララ。
このバカ、相手にもならん。
逃げなさい。
痛くしないから。
ごめんね。
何よりですね。
くらえ。
もっと燃えなさい。
これは罰よ。あなたの心を癒してあげます。
Merhabalar gençler. Albion Online'da sıfırdan karakter kasmanın altıncı bölümüne hoş geldiniz. Ee, bu bölümden sonraki bütün bölümler dışarıda geçecek zaten. Ben maksimum bir iki tane, bu da sanmıyorum ya, içeride bir şeyler anlatacağım. Markete duruyorum.
何よりですね。
İtemlerim bu şekilde sonradan dönmeye gideceğim. Bir çanta bir de e, şuraya bir poison alacağım. Başka da alacak bir şey yok. Bunları alıp direkt çıkmayı düşünüyorum. Tier beşe gidebiliriz. Yok yine Tier beş tamam. Şimdi poison alacağım. Ee, bu poison normalde tier dört adamlara attığınız zaman pek bir işe yaramaz ama moblara işe yarıyor. Ee, damage over time var, hayvan gibi de resist kırıyor. Bunun yüksek tier'larını genelde gank için falan kullanıyorlar. İyi yani, iyi damage vuruyor, bir de resist düşürüyor hayvan gibi. Ama ben bunları moblara atacağım. Mobdan kastım da bosslar olacak. Çünkü e, o kadar fazla damage'im olmayacaktır büyük ihtimal bosslara karşı. Şimdi söylemiştim mavi ve sarı diye, birkaç tur sarıda dungeon döndükten sonra kırmızıya geçeceğim.
何よりですね。
Sonra çok geçmeden de direkt zona atacağım. Çünkü ee, vakit kaybetmek istemiyorum. Ta şurada kırmızı var. Bizim tier altı Reaver'ımız açık mı? Şu an tier altı Reaver'ın açık olduğunu gördüğüm için mutluyum. Öyle ilk sarıya bir gidelim. Genelde aa bir dakika lan, şeyi de alabilirim. Sarıda döneceğim zaten. Aynen, şöyle bir Thetford bayrağını da alalım. Bu bayrak muhabbetini anlatmıştım.
何よりですね。
Ee, şöyle şu belli çekelim, Thetford'a bağlanalım. Kestiğimiz mob başına işte bize puan veriyor. Buradaki eşyalardan falan çekebiliyoruz kendimize. Bu kutudan genelde fame düşüyor.
Benim fame'e çok fazla ihtiyacım olursa kutu alacağım. Para ihtiyacım olursa hard falan alacağım. Ee, sarı zona çıkalım. Bu bölüm Solo Dungeon döneceğim. Başka da hiçbir şey yapmayı düşünmüyorum açıkçası. Ee, öyle yani. Hani <laughs> söyleyecek bir şey bulamadım şu anda. Şurada bir Martlock Martlock mu lan o? Aynen, Martlock bloğu var. Ben buna böyle pas geçeceğim. Şu an tet bayraklı olduğum zaman öldürülürsem düşüyorum yere. Ee, onun dışında pek de bir sıkıntım yok. Yani tekrar kalkabiliyorum üç dakika sonra. Buralarda bir Solo Dungeon bakıyor gibi görünebilirim ama benim ama aslı amacım South West'e geçip şuradaki solda Solo Dungeon aramak. Çünkü burası direkt şehrin yan map'i olduğu için adamların da genelde yani buralara dönebileceğini düşünüyorum. Öyle yani. Yan map'te daha az insan dönüyordur. Zaten klasik şeyi yapacağım. Ee, göstermelik ilk başta ilk başta göstereceğim. Ondan sonra göstermem zaten bunu. İlk başta girdikten sonra doksan saniye beklediğiniz zaman Solo Dungeon arkanızda kapanıyor. Bunu e, siz mesela girdiğiniz zaman Black Zone'da falan kullanın. Ee, nasıl kullanacağınızı göstereceğim işte. Onun dışında bir kere göstereceğim. Ondan sonra zaten hiç şey yapmayacağım. O Solo Dungeon'a direkt girmek istemiyorum. Yani buradan uzaktakine girelim. İlk gördüğümüze girmek birazcık şey olurdu. Yani buna girebiliriz. Aga şimdi girdik ya. Yapacağımız şey şu. S C C'ye basıp logout'a tıklamak. Ee, normalde daha ne derler, Black Zone'da veya Red Zone'da olduğunuz zaman üç yüz saniye veriyor ama burada bir dakika veriyor. Ee, burada doksan saniye bekleyin. Ondan sonra siz de devam edebilirsiniz. Ben beklemeyeceğim. Yani bekleyecek bir şeyim yok.
何よりですね。
doksan saniye ilerleyelim aga. Alışkanlık paraları da toplayayım. Hatta bunları bayağı keseyim çünkü bana fame lazım şu anda zaten. Çok da fazla fame vermiyor ama olsun. Yerdeki paraları toplamayacağım ya. Bayağı az veriyorlar çünkü. At skill at. Alışkanlık aga, ne yapayım. Böyle amele gibi birazcık döneceğiz. Bu daha doğrusu biraz daha kaslarım.
何よ り ですね。
Build'inize göre kesme hızınızı zaten anlarsınız. Ben şu anda aslında e, çok da hızlı değilim. Ama yani o alacağım herhangi bir build'de dört tane build'im olacak ya. Çünkü Batter'da da kasmak istiyorum. En istediğim hani Batter'da da zaten.
あな たの心 を癒してあげます。
Siz e, Uzun süreli bir karakterde oynayacaksanız eğer e, bu build'inizi değiştirebilirsiniz normal build'inizi. Benim zaten yaptığım bir rehberde var fame kasma şeyi diye, en, en efektif fame kasma yolu diye. Ama birleşsinler, şöyle gidelim. Belki boss'umuzu da keselim. O mor. Mavi miymiş lan? Nasıl yani? Ulan bu geçiş normalde mor boss geçişi ama ilk kez görüyorum buymuş. Ya da bayağı oldu ya gelmeyeli, o da olabilir. Bir boss'umuza poyum, poyumuzu atalım aga. Boss'a poison attıktan sonra hayvan gibi damage yediğini zaten gördünüz. Poison'ın alma sebebi de bu zaten genel olarak dungeon'larda. Açalım, şöyle toplayalım ve devam edelim. <clears throat> Aslında şu anda çok bir muhabbet gelmiyor aklıma ama yapacağım birkaç bir şey var.
何 よりですね。
Kendi e, karakterimle ilgili. Belki ileriki zamanlarda da çekebilirim ama söz vermiyorum. O yüzden zaten yapacağım şeyleri söylemiyorum. Yani insanların beklentiye girmesini istemem bu konuda. Ama aklımda birkaç bir şey var yani. Bakalım göreceğiz ne kadar olacak, ne kadar olmayacak.
何よりですね。
Zor öldüğünü düşündüğüm ya da canı daha fazla olduğunu bildiğim moblara bu arada D skill'i açıyorum ki hani diğerleriyle benzer zamanda ölsün diye. Yaptığımda pek bir şey yok yani. Bunları kese kese ilerliyorum. Paraları toplamıyorum çünkü zaten on üç silver falan atıyor. Yani bunlarla vakit kaybına pek değmiyor. O yüzden işte sarı dungeon'da, sarı zonun dungeon'larında çok durmak istemememin sebebi